Vay, vay, vay. Alp Paşa. Ya bu kodes kimine hiç yaramaz. Öyle ezilir, büzülür, çirkinleşir. Ya bir bakıyorum da sonra bir yaramış, yüzüne renk gelmiş.
Geç bunları geç. Niye gittin benden şikayetçi oldun? Hadi onu da anladık. Sonra niye gittin şikayetini geri çektin?
Allah Allah. Bir konuda anlaşalım. Şimdi sen bana ben yasal yollarla seninle uğraşacağım demedin.
Ee?
E dedin. Ben de okey dedim. E ben de anayasal haklarımı kullanıyorum. E
Oyun oynuyor bize herhalde.
bak Alp Paşa, eğer ortada bir oyun varsa e bu oyunun kurallarını sen koydun. E şimdi neye bozuluyorsun?
Ulan restoranıma kadar burnunu soktun. Neva'dan uzak duracaksın dedim, dinlemedin. Yetmedi. Beni annemle vurmaya kalktın.
Bütün bunların hepsini sen istedin Alp Paşa.
Öyle mi? Ben mi istedim? İyi. Tamam, bundan sonra kural falan yok o zaman. Haberin olsun.
Hay hay.
Şey, şu uyuşturucu işini konuşalım mı biraz seninle?
Ne diyorsun lan sen?
Malları diyorum. Annen onun evinde tuttuğunu öğrense ne düşünür? Hiç bunu düşündün mü sen? Yok. Ha?
Neden bahsediyorsun lan sen?
Ben sana neden bahsettiğimi söyleyeyim. Al sana son teklifim. Benden ve sevdiklerinden uzak duracaksın. Yoksa seni kendi ellerimle adalete teslim ederim. E yazık günah değil mi o kadına da ya? Böyle hapis köşelerinde çürüsün.
Bu sefer çok fazla oldun.
Eğer biz buradan sağ çıkmazsak polislerin annenin kapısına dayanması iki dakikayı alır Korhan.
Anlaştığımıza sevindim.
Annemin evindekiler dahil bütün depolardaki malları çıkartın. Yeni depo kiralayın. Bu Alp konuşmayacağım diyor ama güven olmaz. Biz eşeği sağlam kazığa bağlayalım. Teslimat tamamlanana kadar patlamayalım, anladın?
Tamam Korhan.
At bakalım forsunu Alp Karahun. Bunlar iyi günlerin.
Vallahi silah çıkınca bir ufak tırsmadım değil ha.
Adamın damarına bastık oğlum. Sen ne bekliyordun ki?
İşe yarayacak mı peki sence bu yaptığımız?
Panik panik. Panik adama hata yaptırır. Korhan'ın içine şüphe düştü bir kere. Ben sana söyleyeyim olacağı. Bu herif gece bütün depoyu boşaltacak. Kendi elleriyle uyuşturucuyu kucağımıza verecek. Biz de ensesinden tutup son darbeyi vuracağız.